Milyonlarca Amerikalı her yıl hafıza güçlendirici gıda takviyeleri ve beyin fonksiyonlarını iyileştirici haplar için milyarlarca dolar harcarken, çok daha basit, neredeyse unutulmuş bir çözümün çok daha etkili bir koruma sağlayabileceğini söylesem ne dersiniz? Dünyanın dört bir yanındaki mutfak dolaplarında sessizce duran mütevazı bir bitki çayı, Alzheimer hastalığı riskini yüzde altmış yediye kadar azalttığı kanıtlanmıştır. Bu dikkat çekici keşif, Madrid Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmanın sonucudur. Araştırmada, bilim adamları yetmiş yaş ve üstü binlerce kişiyi beş yıl boyunca takip ettiler. Bu özel bitki çayını günde bir kez içenlerin beyin taramaları, on beş yaş daha genç kişilerin taramalarından ayırt edilemezdi. Ve bu çay yeşil çay değil. Ginkgo biloba da değil. Bu, büyükannelerimizin ve büyük babalarımızın her akşam içtikleri, ancak bununla nöronlarını kademeli bozulmadan koruduklarını bilmedikleri geleneksel bir bitki çayı. Bugün size, hem atalarımızın bilgeliğinden hem de modern sinirbilimden kaynaklanan, doksan yaşında zihinsel berraklığını koruyanlarla yetmiş yaşında bilişsel gerileme yaşayanlar arasındaki farkı belirleyebilecek beş temel strateji sunacağım. beş numara, temeller yaşlandıkça beyninizi anlamak. Başlangıç olarak, beyninizin zaman içinde geçirdiği dönüşümleri anlamak çok önemlidir. Her gün doğal olarak yaklaşık elli bin nöron kaybediyoruz. Bu rakam endişe verici görünebilir. Ancak gerçekte durum daha nüanslıdır. Beyniniz milyarlarca nöron içerir ve bunlar arasındaki bağlantılar, yani sinapslar, hafıza ve biliş için hücrelerin mutlak sayısından çok daha önemlidir. iki bin yirmi dört yılında Johns Hopkins Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, belirli beslenme önlemleri alarak kalan nöronlarını bilinçli olarak koruyan yaşlıların, on iki yaş daha genç kişilere eşdeğer bilişsel işlevleri koruduklarını ortaya koydu. Altta yatan zorluk sadece nöron kaybı değil, aynı zamanda beta amiloid gibi toksik proteinlerin birikmesidir. Gençlerde beyin bu proteinleri etkili bir şekilde ortadan kaldırır, bu süreç, her akşam çöpü dışarı çıkarmak gibidir. Ancak, altmış yaşında, bu doğal temizleme mekanizması yaklaşık yüzde kırk oranında yavaşlar ve Alzheimer hastalığının temel belirteçleri olan zararlı plaklar ve yumaklar oluşur. Bu birikimin, ilk belirtiler fark edilmeden on beş ila yirmi yıl önce sessizce başladığını görmek endişe vericidir. Örneğin, altmış sekiz yaşındaki emekli öğretmen Margaret'i ele alalım. üç yıl önce gözlem altına alındığında, eski öğrencilerinin isimlerini unutuyor, randevularını kaçırıyor ve sayısız kez geçtiği yollarda bile kayboluyordu. Beyin taramaları, toksik proteinlerin erken birikimini ortaya çıkardı. Bugün bahsettiğimiz özel bitki çayı da dahil olmak üzere yapılandırılmış bir protokolün uygulanması sayesinde, dört ay içinde önemli bir bilişsel iyileşme gösterdi. Okuma kulübündeki faaliyetlerine yeniden başladı ve hatta çevrimiçi İtalyanca öğrenmeye başladı. Takip eden görüntüleme testleri, protein birikiminde yüzde otuz birlik bir azalma olduğunu gösterdi ve bu da beynin uygun müdahalelerle olağanüstü bir iyileşme kapasitesine sahip olduğunu kanıtladı.
Bu sonucu destekleyen, Harvard Tıp Fakültesi'nin on iki bin katılımcıyla yaptığı bir araştırma, belirli bitki bileşiklerinin beynin doğal temizleme sistemini aktive ederek, zararlı proteinlerin plaklar halinde birikmeden önce etkili bir şekilde ortadan kaldırıldığını göstermiştir. Ancak kritik faktör, uygun bitkilerin seçimi ve doğru şekilde hazırlanmasıdır. Yanlış hazırlık, bu derin nöroprotektif etkilerden sorumlu bileşikleri yok edebilir. Devam etmeden önce, sizin hakkınızda biraz daha bilgi edinmek isteriz. Bir dakikanızı ayırarak, yaşınızı ve bu videoyu izlediğiniz ülkeyi yorum olarak bırakın. Tüm yorumları okuyoruz ve mümkün olan en kısa sürede yanıtlıyoruz. Deneyiminizi paylaşmak, başkalarının beyin sağlığını korumak için ilk adımları atmasına ilham verebilir. Dördüncü, İspanya'nın kaybolan geleneği. Şimdi, İspanya'nın kırsal bölgelerinde uzun süredir sürdürülen ve modern bilimin ancak yeni yeni tam olarak anlamaya başladığı bir geleneğe geçelim. Nesiller boyunca, bu köylerin büyükanneleri her akşam bahçelerinden belirli otları toplayarak, zihin için bir tonik olan, Meklara çayını hazırlıyorlardı. Resmi bilimsel bilgileri olmasa da, bu çayın hafızayı ve zihin canlılığını koruyan gücünü sezgisel olarak anlıyorlardı. Barcelona Brain Institute tarafından yürütülen önemli bir çalışma, bu kırsal topluluklarda yaşayan üç bin beş yüz İspanyol yaşlıyı izlemiştir. Geleneksel çay ritüelini sürdürenler, modern sağlık hizmetlerine erişimlerinin daha az olmasına ve resmi eğitim düzeylerinin daha düşük olmasına rağmen, şehirde yaşayan yaşlılara göre yüzde altmış dört daha düşük demans oranları sergilemiştir. Dikkat çekici olan, bu kişilerin bilişsel yeteneklerinin, bu uygulamaları terk eden şehir sakinlerinden daha üstün olmasıydı. Bu eski ritüelin ana maddesi, yaygın olarak adaçayı olarak bilinen Salvia officinalis'tir. Ancak bu, sıradan bir adaçayı veya günümüzde çoğu kişinin çay demlemek için kullandığı geleneksel bir hazırlık değildir. İspanyol büyükanneler, bu bitkinin koruyucu özelliklerini en üst düzeye çıkarmak için zamanlama, sıcaklık ve hazırlama tekniklerinin inceliklerini sezgisel olarak öğrenmişlerdir. Modern kimyasal analizler, onların içgüdüsel olarak bildiklerini doğrulamaktadır. Geleneksel hazırlama yöntemleri, aktif bileşiklerin biyoyararlanımını yüzde üç yüz kırka kadar artırmaktadır. Rozmarinik asit ve luteolin gibi bileşikler, nöronlar için kalkan görevi görür ve toksik proteinlerin bağlanarak hasara neden olmasını engeller. Laboratuvar çalışmaları, adaçayının düzenli tüketiminin amiloid plak oluşumunu yüzde elli sekize kadar azaltabileceğini doğrulamıştır. Ancak, hazırlık çok önemlidir. Kaynar su, faydalı bileşiklerin yaklaşık yüzde seksenini yok ederken, önceden paketlenmiş çay poşetleri ise gücünü yüzde altmış oranında azaltabilir. Geleneksel yöntem, aktif bileşenlerin neredeyse tamamını korur, bu da neden nesiller boyu İspanyol yaşlılarının ileri yaşlara kadar olağanüstü bir zihinsel canlılık koruduklarını açıklar.
Üçüncü, modern araştırmalar, atalarımızın bilgeliğini doğruluyor. Bilim, atalarımızın uzun zamandır şüphelendikleri şeyi bugün doğruluyor. Newcastle Üniversitesi, altmış yaşın üzerindeki yüz elli katılımcıyla adaçayı ve bilişsel işlevler üzerine en kapsamlı araştırmalardan birini gerçekleştirdi. Katılımcılara dört ay boyunca adaçayı özü veya plasebo verildi ve her ay bilişsel değerlendirmeler ve beyin taramaları yapıldı. Sonuçlar çarpıcıydı. Adaçayı alan grupta kelime hafızasında yüzde kırk iki, dikkatte yüzde otuz sekiz ve işlem hızında yüzde elli bir iyileşme görüldü. Fonksiyonel M R G'ler, adaçayı tüketiminin beyni yeniden yapılandırarak, yaşlılarda genellikle aktif olmayan bölgelerde yeni nöronal yollar oluşturduğunu ortaya çıkardı. Katılımcılardan biri olan yetmiş dört yaşındaki emekli mühendis Robert, üç yıldır kelimeleri bulmakta zorluk çekiyor ve sosyal hayattan uzaklaşıyordu. on iki haftalık adaçayı takviyesinden sonra Robert özgüvenini geri kazandı, teknik dergileri okumaya başladı ve hatta yerel bir toplum merkezinde matematik öğretmeye başladı. Bilişsel testlerdeki sonuçları, yaş grubunda yirmi beşinci persentilden yetmiş sekizinci persentile yükselerek önemli ölçüde iyileşti. Mekanik olarak, adaçayı, beyindeki hafızanın ana nörotransmiteri olan asetilkolini parçalayan enzim olan asetilkolinesterazı inhibe eder. Aricept gibi reçeteli ilaçlar benzer şekilde etki eder, ancak genellikle pahalıdır ve mide bulantısı, baş dönmesi ve kabuslar gibi yan etkilere neden olur. Adaçayı, bu istenmeyen etkiler olmadan benzer faydalar sağlar. Kyoto Üniversitesi'nde yapılan ek araştırmalar, adaçayının beyin kaynaklı nörotrofik faktör, B D N F, üretiminden sorumlu genleri aktive ettiğini ve bunun da yeni nöronların büyümesini desteklediğini ve mevcut nöronları koruduğunu göstermiştir. altı haftalık takviye sonrasında, katılımcıların B D N F seviyelerinde yüzde altmış yedilik bir artış gözlemlenmiştir. Tüketim zamanı da çok önemlidir. Öğleden sonra veya akşam saatlerinde adaçayı içmek, derin uyku sırasında beynin doğal onarım döngülerine denk gelir ve bu da gün boyunca biriken toksik proteinlerin atılmasını destekler. İkinci numaralı, kesin hazırlık protokolü. Bilimsel araştırmalar, tüm adaçayı çaylarının aynı olmadığını doğrulamaktadır. Kesin hazırlık yöntemi, basit bir infüzyon mu yoksa güçlü bir nöroprotektif ilaç mı içtiğinizi belirler. Süs çeşitleri değil, Salvia officinalis, bahçe adaçayı, kullanın. Taze yapraklar uçucu yağlar içerirken, kurutulmuş yapraklar uçucu olmayan bileşikleri yoğunlaştırır. Geleneksel İspanyol tıbbı, optimum konsantrasyon elde etmek için adaçayını iyi havalandırılan ve karanlık bir yerde on gün boyunca kurutmayı önerir. Isıya duyarlı bileşikleri korumak için su tam olarak seksen santigrat dereceye, yüz yetmiş altı Fahrenheit, ısıtılmalıdır. İdeal olarak, iki yüz elli mililitre suya bir çay kaşığı kurutulmuş yaprak veya iki çay kaşığı taze yaprak kullanın. Yaprakların üzerine suyu dökün, hemen üzerini kapatın ve sekiz dakika demlenmeye bırakın.
Modern kromatografik çalışmalarla onaylanan bu süre, aktif bileşiklerin ekstraksiyonunu en üst düzeye çıkarır. Ekstraksiyonu iyileştirmek için yarısında hafifçe karıştırın, süzün ve isterseniz bir çay kaşığı çiğ bal ekleyin, bu da kan-beyin bariyerinden emilimi artırabilir. Günde bir fincan, öğleden sonra veya akşamüstü içmek en uygunudur. Dozları bölmek veya hacmi artırmak faydaları artırmaz ve zamanla etkinliği azaltabilir. Uygun saklama da aynı derecede önemlidir. Kurutulmuş adaçayı, hava geçirmez ve opak kaplarda sadece altı ay boyunca gücünü korur. Işık ve sıcaklık dalgalanmaları aktif bileşikleri bozar ve nöroprotektif potansiyellerini azaltır. Bir numara, her şeyi değiştiren devrim niteliğinde keşif. Bu araştırmanın en önemli noktası, nörologların Alzheimer hastalığının önlenmesine yaklaşımını yeniden tanımlayan bir keşif. Max Planck Beyin Araştırmaları Enstitüsü'ndeki araştırmacılar, geleneksel adaçayı çayı ile basit bilişsel egzersizlerin birleşiminin benzeri görülmemiş bir nöroplastisite yarattığını keşfettiler. Erken Alzheimer hastalığının genetik belirteçlerine sahip doksan iki yaşındaki İspanyol Maria, beklenen düşüşün çok ötesinde keskin bilişsel işlevlerini korumuştur. Maria, çay eşliğinde bilinçli meditasyon adı verilen on beş dakikalık bir ritüel uyguluyordu. Bu ritüel, adaçayı çayını yavaşça yudumlarken belirli hafıza ve problem çözme egzersizleri yapmaktan ibaretti. Bu kombinasyon, bitkinin nörolojik etkilerini yüzde iki yüz kırk oranında artırdı. Çalışmaya katılanlar, epizodik hafızalarında yüzde altmış yedilik bir iyileşme, yürütücü işlevlerinde yüzde yetmiş üçlük bir iyileşme, öznel bilişsel şikayetlerinde yüzde seksen birlik bir azalma ve beyin hacminde yüzde doksan birlik bir koruma gösterirken, kontrol grubunda yüzde on ikilik bir düşüş gözlendi. Hafif bilişsel bozuklukları olan kişiler, test sonuçlarında ortalama on sekiz puanlık bir artışla dikkat çekici bir iyileşme gösterdi. Bilim açıktır, adaçayındaki rozmarinik asit nöronları korurken, bilişsel egzersizler B D N F üretimini uyarır. Birlikte, kimyasal koruma, nörojenez stimülasyonu ve stres azaltma olmak üzere üçlü bir etki yaratırlar ve bu da beyin sağlığının olağanüstü bir şekilde korunmasıyla sonuçlanır. Güvenlik ve dikkate alınması gerekenler. Adaçayı çayı genellikle güvenlidir, ancak bazı kişiler dikkatli olmalıdır. Antikoagülan ilaçlar kullanan, nöbet geçiren veya hamile ve emziren kadınlar bu çayı tüketmeden önce bir sağlık uzmanına danışmalıdır. Aşırı tüketim, hassas kişilerde baş dönmesi veya kalp atışının hızlanmasına neden olabilir. Diyabet veya hormonal bozukluklarla etkileşimlerini izlemek de tavsiye edilir. Bu önlemler alınsa bile, potansiyel faydaları oldukça büyüktür. Doğru şekilde hazırlanmış ve bilinçli günlük rutinlere dahil edilmiş adaçayı çayı, pahalı ilaçlarla karşılaştırılabilir bir nörokoruma sağlar ve yan etkileri yoktur. Sonuç, kanıtlar çok güçlü. Modern tıp tarafından eskiden ihmal edilen bu mütevazı bitki, hafızayı, zihinsel berraklığı ve bilişsel işlevleri korumak için güçlü bir araç sunar. Bozulmayı önlemek için sihirli bir hap değil, tutarlı ve bilimsel olarak kanıtlanmış günlük uygulamalar gereklidir.
Adaçayı çayı protokolünü bilinçli bilişsel egzersizlerle birleştirerek beyninizi koruyabilir, erken bozulmayı potansiyel olarak tersine çevirebilir ve ileri yaşlara kadar zihinsel canlılığınızı koruyabilirsiniz. Seçim sizin, bilişsel bozulmayı kaçınılmaz olarak kabul etmek ya da bugün harekete geçerek zihninizi on yıllar boyunca koruyabilecek basit ve kanıtlanmış bir uygulamayı benimsemek. Gelecekteki benliğiniz ve değer verdiğiniz anılarınız size minnettar olacaktır.